Tamam.
Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün Fit Kafa'dayız. Herhalde anlaşılıyordur. Bakın burada yazıyor, arkada damarın kafası var. 4 tane sap buluştuk. Bugün konumuz çok ciddi aslında, böyle laubali bir başlangıç yaptığıma bakmayın. Bugün arkadaşlar şundan konuşacağız. Konumuz özentilik. Bizler hepimiz özenti birer bireyiz ve burada buluştuk bugün. Tanıtayım arkadaşlar. Deniz hocamız,
Ne diyeyim ben ya? <laughs>
Murat hocamız ve Mustafa. <laughs>
<laughs> Ben düz Mustafa.
Mustafa'nın karakteristik özelliği çok kaslanabiliyor. Birden kaslandı. Herkes onu ilaçlı zannetti. Halbuki çok ciddi bir şekilde Fahrenheit takipçisi. Biz bile inanamadık. Ulan dedik, acaba bu ne kullanıyor? Sonra dedik ki oğlum aynı programı yapıyoruz. Programın başarısı bu dedik.
Doğrudur.
Ve işte görüyorsunuz bugün buradayız. Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün konumuz özentilik. Konuyu açıyorum. Daha önce CrossFit yaptınız mı hiç arkadaşlar?
Ben yapmadım.
Siz hocam?
Yaptım hocam.
<laughs> Nasıl yapmadınız?
Nasıl yapmıyorum daha önce ne?
Oğlum geçen sene Kasım ayında başladım ben konuşmaya.
Ne kadar <laughs> yaptım işte.
Önce değil mi o? <laughs> Yaptın işte.
Daha önce Fahrenheit'ten öncesini mi bahsediyorsun şu an?
Dün de mesela
Yok.
Yine yaptın, ondan önce Fit Kafa üyesiydin.
daha önce oluyor.
Evet.
Aslında saçma bir soruydu. CrossFit bildiğiniz üzere bir marka adı arkadaşlar. Aslında fonksiyonel fitness sporuyla uğraşıyoruz hepimiz. Ama CrossFit bu sporun markası. Adamlar ne güzel pazarlamışlar. Tüm dünyaya yaymışlar. Halter öğretmişler. Jimnastiği pazarlamışlar. Metabolic conditioning demişler. Halbuki bunların hepsi yıllardır yapılan şeyler. Halter küçüklüğümüzden beri yapılan bir spor. Hatta dünyanın en iyi haltercisi denen adam Naim Süleymanoğlu. Allah rahmet eylesin, daha geçen gün ölüm yıl dönümüydü. O bizim gururumuz. Cep Herkülü dediğimiz kahramanımız. Adam bundan yıllar önce halterle uğraşıyordu ama neden biz o zaman halter sporuna özenmedik? İlk sorum bu.
O zamanlar zannediyorum aileler biraz daha böyle halter sporu yaparsan boyun kısa kalır. Eğer milli takımda olmayacaksan, bu işten para kazanmayacaksan bir spor değildir, yapılmaz. Halterin faydadan çok zararı vardır. Misyonu bize çok yükledi. O yüzden muhtemelen birçoğumuz, ya en azından benim jenerasyonumda halter sporuyla o kadar da ilgilenmedi.
Hocam.
Futbol hocam. Tek spor futbol.
Türkiye'deki tek spor futbol arkadaşlar.
Öyle ağırlık altına girerek olmaz.
Neden? Çünkü boy kısaltır halter zannediyordu herkes.
Kısaltır. Yaramaz.
Arkadaşlar Laşa diye bir halterci var. Hocam soyadı neydi? Bir türlü ezberleyemiyorum.
Talahadze.
Laşa Talahatze.
İnşallah.
Gürcistan değil mi?
Evet.
Neyse karıştırmayın oraları.
Gürcistan, Gürcistan.
<laughs> Yani Türkiye dışında bir halterci Laşa Talahatze 1.97 boyunda bir halterci. Hani halter boy kısaltıyordu bre deyüsler? Demez mi insan?
Deriz.
Der.
Der.
Şimdi şöyle söyleyeceğim.
Derler.
Karşımızda Naim Süleymanoğlu gibi dünyanın en iyi haltercisi bizim ülkemizde yetişmiş. Annelerimiz, babalarımız gururla desteklemişler ama çocuklarını haltere yönlendirmemişler.
Neden? Çünkü halter özendirilmemiş arkadaşlar. Halter sporu özendirilmemiş. O zaman her birimiz Instagram hesaplarımızda bu adamın ölüm yıl dönümünü paylaşırken şunu düşünmeliyiz. Neden Amerikalı tanımadığımız, bilmediğimiz, alışık olmadığımız tipler Amerikan bayraklarına dolanıp dolanıp fotoğraflar çekince özeniyoruz da ülkemizde böyle bir adam varken neden özenmedik? Bırakalım bu işleri. Birazcık kendi içimizdeki sporculara odaklanalım. Mesela acayip başarılı bir jimnastik atletimiz var. Jimnastikçimiz var. Hocam.
İbrahim Çolak.
İbrahim Çolak. Adam jimnastik tarihine geçmiş bir adam. Jimnastikte bir tane hareketin adını The Çolak olarak verdi dünya. Bundan hangimizin haberi var? Bizlerin haberi vardır diye tahmin ediyorum.
Var.
Çünkü spor dünyasındayız. Ama ben işte ülkemi seviyorum, vatanımı seviyorum, bayrağımı seviyorum diyen arkadaşlarımız İbrahim Çolak'ın Instagram hesabını takip etmiyorsunuz.
26 bin takipçisi var adamın ya.
Ama koca koca popolu Brezilyalı hatunları takip ediyorsunuz. Ne iş arkadaşlar demez mi insan? Der. Hemen takip edelim İbrahim Çolak Instagram. Ayrıca affedersiniz ama o boka sponsor olan markalar. İşte biz şöyle sosyal sorumluluk projeleri yapıyoruz. Biz bunları yapıyoruz. Spor çok önemlidir. Atatürk'ün yolundan gidiyoruz. Spora insanları alıştıracağız diyen markalar. Neredesiniz kardeşim? Naim Süleymanoğlu var. İbrahim Çolak var. Daha geçtiğimiz günlerde yüzmede çok başarılı olan bir sporcumuz var. 50 metre kurbağalamada Avrupa rekoru kıran bir sporcumuz var. Hani nerede peki? Destek nerede? Neredesiniz? Biraz sinirlendim, o yüzden sinirli bir yayın sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar.
Hocam sakin ol hocam.
Biraz sakinleşeyim.
Ama haklı.
Bence de haklı. Şimdi şöyle, hocam buyur.
Yok, dolmuşsun sen yine.
Ben doldum ya, beni doldurdular. Ayrıca burada kendimi de eleştiriyorum. Bizi de eleştiriyorum. Hep beraber eleştiriyorum. Mesela CrossFit güzel bir firma. Takdir ediyorum. Onun sayesinde ben de bu spora başladım. Herkesi yaydı. Etkileyici bir pazarlama, etkileyici bir sistem kurdu. Amerika'dan dünyanın her yerine yayıldı. Ama mesela bu adamların özel antrenmanları var. Mesela Nate, Murph.
Mör.
Çok güzel antrenmanlar. Adamlar bu antrenmanları neden yaptırıyor biliyor musunuz? Şehitlerinin anısına yaptırıyor. Amerikan bayrakları dolu salonlarda poz veriyorlar. Şehitlerin anısına antrenman yapıyorlar ve bu onların ülkesinde saygı duyulan bir şey. Bunları biz neden yapmıyoruz? Yapmaya çalıştığımızda neden insanlara absürt geliyor? Çünkü biz özentiyiz arkadaşlar. Öncelikle bu özenti kimliklerimizden kurtulmak dileğiyle programımıza hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar, mesela back squat, İngilizce bir isim. Hepimiz bunu kullanıyoruz. Back squat yaptım bugün diyoruz. Abi çok back squat yapasım var diyoruz. Back squat'ım nasıl gelişir hocam diyoruz. Ama bir kişi de arkadan çömelme demiyor bu harekete. Çünkü neden? Komik gelmedi mi arkadaşlar size?
Arkadan çömelme.
Değil mi?
Biraz, biraz hocam.
Ya antrenmanda arkadan çömelme yaptım demek istemem.
Yani küfür gibi bir şey.
Evet, garip geliyor kulağa.
Sıkıntılı.
Ya da halterde mesela snatch balance yerine enseden düşüş dedim.
Diye gülmeye çalışmadınız mı?
Evet.
Kavramaya grip diyoruz arkadaşlar. Kuş gribi mi bu? Domuz gribi mi? Ne olduğu belli değil. Lütfen kendimizi de eleştiriyoruz ama şunu söyleyebilirim. FitKafa olarak biz hareketleri Türkçeleştirmek için uğraştık, çabaladık. Ne destek oldu, herkes köstek oldu, dalga geçen oldu ama geçmeye devam etsinler. Siz gidin Amerika'da bayraklarına dolanmış Naim Süleymanoğlu'nun yarı ağırlığını bile kaldıramayan atletleri alkışlamaya devam edin. Sizi şakşakçılar. Kendi ülkenizde yetişen bu değerlere sahip çıkmayı, sonra şunu değil. Ya bizim ülkeden hiç sporcu çıkmıyor ya. Neden bizde olmuyor, onlarda oluyor? Tabii ki öncelikle devletin bu tarz şeyleri desteklemesi lazım. Belki köyde yaşayan, doğuda yaşayan, ne bileyim Karadeniz'de yaşayan, köyde yetişen çok başarılı sporcular var. Biz bunları bulamıyoruz. Çünkü zaten spor bizde bundan 5 sene öncesine kadar boş işti. Sokağa çıktığında, koştuğunda herkes seninle dalga geçerdi. Bu adam kafayı mı kırmış derdi. Okey, bunları anlayışla karşılıyoruz ama bizler gibi spordan anlayan, sporun içinde olan insanlar lütfen bu konulara dikkat edelim. Abi ben CrossFit yapıyorum demek havalı geliyor olabilir. Okey, güzel bir marka. Ama birazcık olsun hareketleri Türkçeleştirsek fena olmaz mıydı? Birazcık olsun kendi atletlerimizle gurur duysak, onları sadece Instagram'da paylaşmakta kalmasak, çocuklarımızı o spora yöneltsek. Mesela güreş. Güreş gibi bir sporumuz var ama hangimiz güreş yapmak ister?
Yani aslında böyle çocukluktan itibaren hani güreş yapabileceğimiz bir ortam olmuş olsa neden olmasın? Yapılmak isterdi ama hani benim çocukluğumda ya da gençliğimde güreşle alakalı hiçbir şey yoktu. Yani ben Adana'da doğdum büyüdüm.
Güreş Edirne'de yapılıyordu sanki.
Belki bir tane güreş takımı var mıydı?
Yoktu hiç.
Yoktu Adana'da. Hiç duymadım bile.
Hocam bir de izleyenler bilmiyor olabilir Mustafa'nın 63 yaşında olduğunu belirtelim. Onun çocukluğunda her yer bozkırdı.
Futbol yeni yayıldı.
Yeşil yuvarlak diyorduk biz ona.
Tabii futbol yeni çıkmıştı. <laughs>
Evet, doğru. Yani özendirilebilirdi. Mesela ünlü güreşçilerimizin isimlerini bile bilmiyoruz. Bildiğimiz bir iki tane güreşçi ismi var. Onlar da adamlar artık başarının ötesinde başarı yapmışlar. Ne bileyim, Türkiye'nin dışında, dünyanın dışında, evrende tanınmış sporcular. Belki yurt dışında onlar için anıtlar bile yapılmış olabilir. Ama biz bunları önemsemiyoruz arkadaşlar. Artık lütfen şu özentilikten bir şekilde kurtulalım. Birazcık kendi elimizdekilerin değerini bilip kendimizi yüceltmeye çalışalım. Biz burada böyle aşırı derece milliyetçi insanlar değiliz. Ama elimizdeki değerler var. Bunları lütfen birazcık daha ön plana çıkaralım. Birazcık daha çocuklarımıza örnek gösterelim diyorum.
Bu arada aklıma şey geldi. Geçtiğimiz sene Güreş Avrupa Güreş Şampiyonası'nda 2-3 kategoride 3 tane güreşçimiz yarıştı. 3'ü de derece yaptı. Avrupa Şampiyonası'nın yayınlanması sırasında yayını kesip başka bir program yayınladılar. Yani böyle şampiyonanın girişi verildi. Sonra bizim güreşçilerin maçlarını izleyemedik.
Evet, eleştirilmişti bayağı.
Bambaşka bir program yayınlanmaya başladı. Saatler tutmadı falan dendi. Yani aslında atasporumuzu bile televizyonda yayınlamıyoruz.
Yani bu çok saçma geliyor bana.
Zaten onların da işlerine geliyor. Biz de onların işlerini kolaylaştırıyoruz sanki. Ama mesela Amerika'yı gözlemleyelim. Halterde olmayan bir ülke idi. Halter ne onu bilmiyorlardı neredeyse. Olimpik halter yoktu yani. Bundan CrossFit'ten önce olimpik halter diye bir şey yoktu. Adamlar öyle bir getirdiler, öyle bir pazarladılar ki biz Amerikalı haltercileri seminere davet ediyoruz. Kendi ülkemizde onların bir hayli üstünde başarılar sağlamış kişileri seminere çağırmıyoruz. Çünkü ilgi görmüyor. Neden? Çünkü halterciler Türkiye'de işte çekici değiller. Ne bileyim fizikleri çok güzel değil ya da kendilerini böyle Amerikan bayraklarıyla falan pazarlayamıyorlar. Markalar da bunlara destek olmuyor falan filan.
Ya bu Amerikan dizilerinde ya da filmlerinde lise güreş takımında yarışan çocuğun olduğu filmi izlediniz hepiniz değil mi?
Aynen.
Yani filmin adını vermemize gerek yok. Bir lise filmi varsa Amerikan yapımı, o lisenin bir güreş takımı vardır ve orada kaba irice bir çocuk vardır, olay çıkartır. Hangi Türk dizisinde böyle bir sahne var ataspor olmasına rağmen?
Ve böyle hani o köyün, o şehrin, o town'ın en popüler kişisi odur yani. Sporcudur, güreşçidir, ne bileyim Amerikan futbolcusudur vesairedir.
İridir falan.
Kızlar sürekli onun yanına gitmek ister. Bizde nedense bu yok. Kızlar gelmiyor hiç.
Bizde hep lay lay lom hocam.
Evet.
İyi dedim.
Hocam nokta.
<laughs>
<laughs>
Falan filan.
Hep takılma, hep takılmaca.
Aileler neden çocuklarını Naim Süleymanoğlu'ndan özenip haltere yönlendirmemiş? Sebeplerinden bir tanesi. Halterin boy kısalttığı düşündük. Basketbol oynamanın boy uzattığı düşündük. Halbuki ben basketbol oynamaya başladığımda da 1.78 boyundaydım. Basketbol oynamayı bıraktığımda da 1.78 boyundaydım. Basketbol oynayan 1.63 insanlar da var. Basketbol oynamayan 2 metre 15 santim insanlar da var. Arkadaşlar basketbol oynamak boy uzatmaz. Halter yapmak boy kısaltmaz. Lütfen bu konuda araştırma yapan bilgili bir kişi bu ülkeye açıklama yapsaydı. Deseydi ki Naim Süleymanoğlu halter kaldırdığı için kısa boylu değil. Kısa boylu olduğu için bu sporda kendi sikletinde başarılı. Söylediğimiz gibi 1.97 boyunda olup da çok iyi halter kaldıran dünya rekoru kıran adamlar da var. O adam neden 1.97 o zaman? Şimdi şöyle bir şey var bir de Türkiye'de. Abi işte yüzmeyle futbol oynanmaz, ters kas çalışıyor. Duydunuz mu daha önce bunu?
Çok.
Çok çok.
Ya kim söyledi bunu ya?
Duymaz mı?
Ters kas çalışması nedir ya? Ondan sonra işte biz beynimizin %10'unu kullanıyoruz.
Gibi bir yalan var aslında.
Abi çok duyduğunuz bir şey. Yarasaların gözleri yok. Var olan yarasalar göremiyor, görüyor. Adam bakmak yerine sesle yol bulmayı tercih ediyor. O duyusu daha gelişmiş. Bilmediğimiz şeylere inanıp çocuklarımızı yanlış şeyler etmişiz. Pop müzik dinlemeye etmişiz. Ne bileyim futbol oynamaya etmişiz. Neden futbolda para var? Bir de çok izleniyor. Karizmatik vesaire vesaire.
Hocam ya topçu olacaksın ya popçu olacaksın.
Evet bakın atasözümüz bile var. Başka yönlendirme?
İşte sınava çalışsın. Spor.
ÖSYM ondan mı gösteriyorsun?
ÖSK.
Ben Deniz'in sınava çıktı
Evet.
Ben
anladım.
Ha.
<laughs> KPSS açıklanmış hocam.
Sınavlara çalışsın, işte ne olsun, kurumsal köle olsun.
Kaçarmışım. Kaçmamışım. 3. Atanıyorsun.
Anladın mı? Oysa ki sen küçüklükten çocuğunu işte jimnastikle bilmem ne yapsan o zaten senin zekana şey yapıyor.
Gel sen otur buraya ya. Ne güzel konuştun be.
Süper konu.
<laughs>
Süper konu.
Şiir gibi.
Ben oradan kendisi şey
Arkadaşlar, keşke küçük yaştayken jimnastiğe başlasaydık. Ama ne var ki jimnastik kız sporu gibi gösterildi.
Keşke.
İşte ben oğlumu kız sporuna mı yazdıracağım dedi babalar. Ondan sonra küçük yaşta keşke haltere başlasaydık. Boyumuz kısalır diye başlamadık. Ama her şeyden önemlisi sınava hazırlanmak için, ileride beyaz yakalı kurumsal bir kimlik olmak için, işte geleceğinin garanti altında olması için spora başlayamadık. Aslında bunda sadece ailelerin suçu yok bence. Birazcık yaşam şartlarımız da bununla alakalı. Çünkü şunu çok iyi biliyorum. Milli bir halter sporcusunun aylık maaşını duysanız dersiniz ki bu adam bununla yeterli yumurtayı bile alamaz. Bence bunlar da önemli. Sadece insanlar suçlu değil, sistemde hata var. Mesela Amerika'da bir film izliyorsun. İşte çocuk çok iyi basketbolcu ama dersleri iyi olmadığı için iyi bir kolej takımında oynayamayabiliyor. Adam ne yapıyor? Hem derslerini çalışıyor hem sporda başarılı. Bizde bu tarz sistematik problemler var. Ama nedense kimse bunları çözmeye çalışmıyor. Biz şunu bekliyoruz. Bulgaristan'dan Türkiye'ye bir adamı alalım. O adam dünyada rekorlar kılsın. Bize diyelim ki işte Türk birisi başardı. Aslında adam Bulgar sistemiyle yetişmiş bir halterci. Bu konuda da kendimizi sorgulamalıyız bence. Aslında bizden mi halterci çıkıyor yoksa iyi halterciler bizim ülkemize gelip işte Türk oldukları için mi bizi destekliyorlar? Bunlar da tartışılabilir. Çünkü baktığınız zaman Cumhuriyet döneminden sonraki dönemde, Cumhuriyet döneminde iyi sporcular yetiştirilmeye çalışılmış. Cumhuriyet döneminden sonraki dönemde neredeyse hiç spor kültürü yok. İnsanlar spora yönlendirilmiyor. Daha bugün gördük. Erkek adam pilates mi yapar, erkek adam rakı içer diye bir reklam varmış gazetede yıllar önce. Yani bu anlayış tabii ki değişiyor. Belki de insanların hayat standartları artıyor. En azından bir kesimin artıyor, bir kesimin düşüyor ne yazık ki. Artan kesim çocuklarını spora yönlendiriyor. Mesela şöyle bir durum var. Maddi durumu iyi olan yerlerde spor yapılıyor. İstanbul'da da bunu görebilirsiniz. İşte insanların yaşam standartlarının yüksek olduğu yerlere gidin. Orada işte birisi koşar. Yaşam standartlarının düşük olduğu bir yere gidin. Kimse spor yapmıyordur. Demek ki problemi kendi kendimize birazcık çözdük. Herhalde yaşam standartları ve bazı yönetimsel eksiklikler ve önyargılar.
Ve ön yargılar.
Ve bilim adamlarının, Türkiye'deki bilim adamlarının gidip de işte spor yapmak ömrü kısaltır ya da spor yapmak tehlikelidir tarzında haberler yapmak yerine birazcık halter kaldırmak boyu kısaltır mı? Basketbol oynamak boyu uzatır mı? Bunları araştırmasını tavsiye ediyoruz. Biz bilir kişiler olarak böyle tavsiyelerimiz var.
Sayımız arttı bu sefer.
Şimdi arkadaşlar kendimden örnek vereyim. Ben spor yapmayı çok seven birisiyim. Küçüklüğümden beri spor yapmak için böyle evden kaçarım. İşte anne ve babama söylemeden antrenmanlara giderim. Muhtemelen pek çoğumuz böyle.
Ama bunun yanında da başarılı bir öğrenciydim. Eğitim, öğretim hayatım çok başarılı geçti. Ben sonrasında pek çok yönlendirmeye rağmen hastanelerde çalışmak yerine spor salonunda kendi işimi sporla birlikte yapmak istedim. Sonrasında ailem de gördü ki spor yapmak benim için bir ihtiyaç, içimden gelen bir şey. Ve size şunu söyleyebilirim sevgili aileler. Kesinlikle ve kesinlikle çocuklarınızın spor yapması ne onların derslerini kötü etkileyecek ne onun hayatını kötü etkileyecek. Çünkü şunu söyleyebilirim. Mesela rap müzikten hoşlanıyorum. Rap müzik yapıyorum. Çocukken de uğraşmışlığım var. Birkaç şarkımız bile var Deniz hocamla. Ben eğer ki spor yapmayıp da rap kültürünün içine girmiş birisi olsaydım muhtemelen uyuşturucu da kullanıyordum, hayvan gibi alkol de tüketiyordum. Gece hayatım çok fenaydı, işte ne bileyim belki böyle güzel bir aile hayatım olmayacaktı, Seda hocamla tanışmayacaktım vesaire vesaire. Bunların tek bir sebebi var. Spor yaptığım için o tarz kötü alışkanlıklardan uzak durdum. Millet gece yarılarına kadar eğlenir takılırken ben gittim 12'den önce yatağıma girdim.
Uyumam gerekiyor.
Bir sonraki güne hazırlandım çünkü spor her zaman ağır bastı. Spor benim ve birçok kişinin hayatını kurtarıyor belki de. Siz çocuklarınızı bundan mahrum ediyor olabilirsiniz. Bence bir düşünün.
Ya şeyi düşünüyorum aslında hala üzerinden bayağı bir zaman geçmiş olmasına rağmen hani bu dediğimiz sosyoekonomik durum kaynaklı yani maddi geliri iyi insanlar spor yapıyorlar, ilgileniyorlar ama fark ettiğim şey hala insanların sporu bir meslek olarak görmediği. Yani mesela çocuklarını küçüklükten jimnastiğe yazdırmaya başladılar ama jimnastiğe yazdırmalarının sebebi bir başlasın. Hani ileride ilerleyen yaşlarda fiziği düzgün olsun, vücudu düzgün olsun, iyi bir altyapıya otursun vücudunda falan gibi. Ya da işte sporla uğraşsın ama hobi olarak uğraşsın, yapsın, mutlaka bir bölüm okusun, bir şey yapsın, bir uzmanlığı olsun, sporla yine uğraşsın gibi. Yani çocukların çok başarılı oldukları ya da gerçekten ileride başarılı olabilecekleri alanlarda eğitim vermek yerine, o konuda uzmanlaşmalarını sağlamak yerine tamam yapsın ama okuluna devam etsin gibi bir algı var.
Çok doğru.
Bu da yaşadığımız problemlerden bir tanesi bence.
Bence bu sebepten dolayı pek çok iyi atlet de yetişemiyor yani.
Evet.
Hani adam mesela ortaokulda, lisede çok başarılı bir sporcu ama hayat telaşesine kaptırıyor kendisini. İşte ne bileyim meslek sahibi olmak istiyor çünkü ailesi bunu zorluyor bu konuda ya da bu konuda gelecek göremiyor kendine. Düşünsenize anneniz babanız bir şeyi negatif olarak gösteriyorsa siz de bir çocuk olarak onu negatif olarak görürsünüz yani. Tamamen yönlendirmeyle alakalı. Aslında Mustafa'nın dediği çok doğru. Belki de çocuk çok başarılı bir sporcu olacak. Dünya çapında başarılara imza atacak. Hem ülkemizi çok güzel temsil edecek hem de çok ciddi paralar kazanacak bu işten. Yani bu tarz insanlar var bu arada. Futbolcular var, basketbolcular var, işte voleybolcular var. Hayatlarını bu sporu yaparak devam ettiren insanlar var. Mesela ben hastanede çalışan bir fizyoterapist olsaydım şu salonumdan ya da işte yaptığım işten kazandığım gelirin çok çok daha azını kazanacaktım belki ama annem babam mesela baştan bu kadar Gelir elde edebileceğimi, yani daha iyi bir seviyeye gelebileceğimi düşünmemişlerdi. Bu tamamen benim ısrarcı olmam, işte hayatın beni bu konuda yönlendirmesiyle alakalı, işte önüme çıkan doğru insanlarla alakalı. Aslında bu da çok doğru. Belki de çocuğunuz sporda çok başarılı olacak, çok iyi paralar kazanacak ya da her şeyden önemlisi belki çok mutlu olacak. Yani gördüğümüz bir sürü insan var. Adam 35-40 yaşında bu salona geliyor. Sanki herif cennete gelmiş gibi. Abi diyor işte ailemden bir saat uzaktayım, aman Allah'ım işte değilim.
Evet.
Kendim için bir şey yapıyorum. Adam o kadar mutlu ki 40 yaşına kadar böyle mutluluğu tadamamış bile. Hep bir koşturmaca, hep bir sorumluluk. Belki de daha mutlu olacak çocuğunuz. Biz bazen mutluluğu direkt ekonomik olarak görüyoruz ama aslında hepimiz biliyoruz. Çok da bir şey gerektirmiyor mutlu olmak için. Elindekiyle yetinmek de seni mutlu edebiliyor. Burada mesela bir muscle up yapıyorsun, saçma sapan seviniyorsun. Yani sana bir adam araba verse, al abi buna bin dese belki o kadar sevinmeyeceksin yani. O yüzden birazcık kendimizi değiştirelim. Biraz derin düşünelim arkadaşlar. Sadece hani yayının ilk başında yaptığımız gibi işte sistemi, ülkeyi, insanları değil biraz da kendimizi eleştirelim.
Yani kendimden örnek vereyim. Okulda başarılıydım ben de sizin gibi. Aynı zamanda sporda da başarılıydım. Ama bir yerde hafta sonu dershaneye gitmem gerekiyordu. Şimdi ailem diyordu ki sen dershanene git. Hafta içi arada yaparsın sporunu. Bu sefer ne oluyor? Ben diyordum ki o zaman derslerimde ben kötü olursam demek ki sporda daha ileri gidebileceğim. Çünkü ailem nasıl olsa okumayacak. Bir şeyler yapsın. Yani çocuklar bu yöne de kayabiliyor. İki taraftan da desteklensin. Bu sefer çocuk desin ki evet beni rahat bırakıyorlar sporumda. Bunun karşısında ben aileme de destek olmak için ya da onları da mutlu etmek için hem dersinde mutlu olur hem sporunda mutlu olur. İstediği yönü seçer. Bu sefer uzmanlaşmış, kendi hayatını kurmuş biri olabilir.
Katılıyorum.
Kendim yaşadım ondan dolayı kesinlikle.
Bu arada bu olayın aynısı bence müzikle de alakalı. Mesela Deniz Hocam da işte müzikte çok ilgilenen bir insan olduğu için hani müziğe yıllarını vermiş birisi olarak ben de gözlemliyorum yani. Mesela gitar alacak, gitar çok pahalı. İşte ne bileyim müzikle ilgilenecek, millet diyor ki abi işte müzisyen mi, şarkı mı yapacaksın? Hani adam şarkı yapıyor, diyorlar ki işte abi bu şarkı tutmaz. Ulan sadece tutması için şarkı mı yapılır yani? Bu da ayrı bir konu tabii de bence müzikle spor birbirine çok benziyor. Sanat yani.
Aynı aynen. Benim gözümde aynı.
Çok benzer şeyler birbirlerine. Mesela çocuğunuz belki çok iyi bir müzisyen olacak. Onu da engelliyorsunuz. İşte çocuğunu mesela piyano kursuna yazdırıyorsun.
İki tarafı da engelliyorsun.
İşte çocuk sevmiyor. Kendime örnek vereyim. Annem küçükken piyano kursuna yazdırmıştı. Sevmedim piyanoyu. Ondan sonra piyano istemiyorum, başka bir şey yapacağım dedim. Bulamadık falan, orada kaynadı. Ben müziği piyano zannettim ve soğudum. Ama şimdi mesela Deniz piyano çalınca çok özeniyorum. Keşke çalsaymışım diyorum. Yani doğru yönlendirmeler olsaydı belki hem müzikten anlayacaktım, spor yapacaktım. Önyargılı olmayalım.
Ya ikisinin de çok fazla değeri yok zaten bizim ülkede. Yani ben şu an mesela meslek olarak müzisyenim mi diyeyim, antrenörüm mü diyeyim mesela. İkisini de söylediğimde
Puh hocam sana.
Yazıklar olsun.
Yazıklar olsun.
Peki normalde ne iş yapıyorsun Deniz?
Doktor olamadın.
<laughs>
en basitinden mesela taksiye bindiğinde ne iş yapıyorsun dediğinde müzisyenim desen ha diyecek.
He.
Ya da hangi
Ya da
Şey.
şarkı falan diyor.
antrenörüm dediğinde o da he, normalde ne iş yapıyorsun?
Tamam, normalde ne yapıyorsun?
Evet.
<laughs> Ama antrenörsün de normalde ne
Peki mesleğin ne?
Ya bana burada bu salonun içinde üyelerden biri sordu.
yapıyorsun sen yani?
Hani ne iş yapıyorsun diye.
<laughs> Gerçekten mi?
Bir saat önce dersime girmişti <laughs> aslında ama ne iş yapıyorsun dedi. Şarkılarımı da dinlemişti halbuki ama
Olsun.
Aa, yok.
<laughs> ne iş yapıyorsun dedi.
Evet arkadaşlar, işte böyle.
Ne okudun peki sorusu çok güzel. O benim hoşuma gidiyor. Ya işte şunu yapıyorum. Peki ne okudun? Ya bunu yapıyorum.
Turizm.
Sana ne? <laughs> Ya sana ne bir de yani.
<laughs>
Abi bırak ya bu işi yapıyorum sana ne?
Yarım dönem sinema okudum, turizm okudum, müzik yapıyorum, antrenörüm.
Evet.
Hadi bakayım.
Çocuklarınızı istediğiniz kadar okutun. O istediğin yöne gidecek eğer hedefi varsa.
Helal olsun sana be.
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Helal olsun sana.
Ben aileme hocam 5 ay 5 ay
Ya
Buradan meydan okuyorum kanka.
bak <laughs> şöyle bir olay oldu. Ben de spora çok yatkındım. Dışarıdan belgelerimi aldım, topladım. Ailem benim tamamen farklı bir yere yönelmemi istiyordu. Ben onlara işten ayrıldığımı bile söylemedim. Aslında burada antrenörlük yapmıştım. Onun dışında dışarıda bazı yerlerde özel olarak hocalık yapıyordum. Ama bunlardan ailemin haberi yoktu.
aynen biliyorum.
Biliyorsun hocam.
Aynen.
Çok sıkıntılı bir dönem yaşamıştım. Ama şimdi ne oldu? Ailem de sağ olsun dedi ki evet bu çocuk bunu istiyor.
Çünkü ailen de burada bir ışık olabileceğini gördü.
Evet. Ama bunun bilincinde değildi. Yani bizim genel olarak ben Çanakkale'liyim. Bizim orada böyle bilinç yok. Yani onları suçlamıyorum ya da şöyle böyle demiyorum. Onların kafasında ya da toplumunda olay şu yani avukat olursun, doktor olursun ya da iyi bir okulda okuduğun için güzel bir meslek seçmelisin. Antrenörlük bir meslek değildir ya da evet bir mesleğin var yanında hobi olarak yapıyorsundur ama aslında o iş öyle değil.
Aynen, çok doğru. Evet, Naim Süleymanoğlu'ndan nerelere geldik ama bunların hepsi doğru konular, doğru meseleler.
Sağ ol.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. BADİBILDIRCIN'ın ikinci bölümü trajikomik oldu sanki biraz. Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Hoşça kal.
Kanalımıza
Abone
Olmayı
Unutmayın.
lan.
lan. <laughs>
konuşmamızı istediğiniz şeyler varsa onları da yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Bu da yeni rimelim.
<laughs>